Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Haklarla ilgili hükümler, hakların kısımları. Haklar iki kısımdır. Bir, Allah'ın hakkı Celle Celaluhu. İki, insanın, kulun hakkı. Kul hakkı, kul hakkı, kulun hakkına gelince üç kısım üzeredir. Birincisi neseple ilgili şahitlik. Neseple ilgili kısımdır. Bundan mal kastedilmeyip ancak iki erkeğin iki erkeğin şahitliğiyle olur. Bunda erkekler mutali olup onu bilirler, şahitliği geçerli olur. İkincisi mal ile ilgili şahitlik. Mal ile ilgili kısımdır. Bundaki şahitlik iki erkek veya bir er, veya bir erkek iki kadın şahitlik yapar. Üçüncüsü erkeklerin bilmeyip, erkeklerin bilmeyip kadınların bildiği şahitlik. Erkeklerin bilmeyip kadınların bildiği kısımdır. Bundaki şahitlik bir erkek veya dört tane kadın. Bir erkek veya dört tane kadın. Bu da doğum gibi hayız durumlarda olur. Allah hakkı, Allah hakkına gelince, Allah hakkı bunlarda bu hakkına gelince bunlar da kadınların şahitliği kabul edilmez. Bu haklar da üç kısım üzeredir. Birincisi zina ile ilgili şahitlik. Zina ile ilgili şahitler, bunun şahitleri dört tane erkekten şahit olan erkekten olan şahitler kabul edilir. İkincisi zinanın dışındaki hadlerle ilgili şahitlik. Zinanın dışındaki hadlerle ilgili şahitler, bunun şahitleri iki tane erkekten olan şahitlerle olur. Üçüncüsü Ramazan hilalini görmek için şahitlik. Ramazan hilalini görmek için bir şahit erkek yeterlidir. Yani, yani kafidir, yani yeterlidir. Kör olanın şahitliği. Kör olanın şahitliği kabul edilmez ancak beş yerde şahitliği kabul edilir. Bir, ölüm hususunda, iki, nesep hususunda, üç, mutlak mülkiyet hususunda, dört, tercüme hallerinde. Bunları kör olmadan önce şahitliği olduğu durumlarda zaptına, hafızasına almış, kulak duyumu tarifler veya nesebi konularda hafızasında işlek iken şahitlik yapabilir. Bir menfaat veya bir zararı kaldırmak için şahitlik, bir kimsenin kendisine bir menfaat dokunsun veya kendisine bir zararı gidermek için yaptığı şahitlik kabul edilmez. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.